Yine bir altmış birinci dakika programında beraberiz. Bir hafta aradan sonra özledik değil mi Levent?
Evet, eee, geçen haftadan beri çok gelişme oldu.
Evet, e, bugünkü konuğumuz, kurucumuz Kaptan Cemal İdikut.
Evet. Evet.
Yorumlarıyla bize eş-, eşlik edecek.
Teşekkür ederim. Ben de burada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. İnşallah bugün güzel bir e, program olur ve gerekli olan her şeyi söyleriz. Ders çıkarması gerekenler de ders çıkartır bu görüşmelerde.
Cemal, evet, Cemal Bey çok hazırlıklı gördüm. Elinizde notlarınızla geldiniz sanırım.
Evet, yani gördüğünüz üzere iPad'imle buradayım. Bütün e, datalar elimde. E, kim kaç maç oynamış, kaç puan almış, e, nerelerde hatalar yapmışlar, kimin yükselişi var, yükselen trendler var, düşüşe geçenler var. Bunların hepsini paylaşmak istiyorum bugün ben.
Evet, öncelikle o bilgilerden başlayalım istiyorsanız. Onun üzerine tartışalım.
Burak, Muratçım bu arada altmış birinci dakikada her hafta yeni bir konukla bu programı sürdüreceğiz.
Enleri, boyları. Evet.
Eee, herkese de bu programı bekleriz yani.
E, ama önce bir sıraya koymamız gerekecek.
Tabii.
Tabii talepler arttıkça biz de e, yanımızda bulunduracağız.
Tabii. Evet, başlayalım.
Evet Cemal Bey, e, lig liderinden başlayalım. Lider kim, sonuncu kim, avarajı ne?
Evet, li-, liderimiz Özkan. Özkan on maçlık performansta uzak ara gidiyor şu anda. En önde o gidiyor. İkinci sırada ben geliyorum. Üçüncü sırada Ahmet Özkan kardeşimiz var. Geçen iki maç, iki haftadır aramızda değil. Ama şurada ayrıca on maçın tamamında yer alan beş kişiye teşekkür etmek istiyorum. Bunlar Özkan, ben, Tolga, Emin.
Ahmet abi geçmiş olsun. Seni sahalarda bekliyoruz.
Evet. Ee, dolayısıyla diğer arkadaşlarım da böyle ara vermemelerini istiyoruz.
Evet.
Yok Amerika'ya gittim, yok Sırbistan'a gittim. Biliyorsunuz ben toplantı maç vardı, toplantıya bile gitmedim yani. Bu iş böyle bir fedakarlık ister yani.
Şimdi evet, burada bir taş aldık Levent'ciğim. <laughs> Ne diyorsun?
Vallahi tabii şimdi futbol bizim her şeyimiz ama bazen de şartlar.
Arkadaş ben narkoz yedim geldim ya. Yani o kadar haksızlık olmasın lütfen.
Evet, o, o çok önemliydi. Evet.
Amerika'da şirket için işimizden mi olalım? Çoluk çocuk büyütüyoruz Cemal Bey.
Evet, evet, siz de haklısınız kendi nezdinizde. Dünkü maçın yorumları Levent Bey önce sizden alalım, sonra ben de devam edeceğim. Siz mağlup takım oyuncusu olarak önce sözü size verelim istiyorum.
Evet. Şimdi baktığım zaman e, kadro kalitesi anlamında tabii ki maçtan önce bir taraf ağır basıyordu. Yani rakibimiz masa üzerinde rakibimiz iyiydi ama biz yine elimizden gelen mücadeleyi yapmaya çalıştık.
Masa üzerinde zaten mağlubiyeti kabul mü etmiştiniz? Evet.
E, tabii sonuç olarak belli bir yere kadar dayanabiliyorsun. Ama ondan sonra da birkaç gol üst üste yiyince, hatalar olunca bu da tabii takımın düşmesine sebep oluyor.
Sizden e, maçın enlerini alalım. En iyi ve en kötü oyuncu.
Şimdi tabii biz burada biraz eleştiri yapıyoruz ama arkadaşlar kırılıyor.
Abi bu hayat gerçek, hayatın gerçeği, yapacak bir şey yok.
Ee, evet. Yani biz bu hafta takım olarak kötüydük diyeyim yani. Ben de dahil. Yani o senkronu sağlayamadık yani. Hemen çabuk kırıldık. Baskılarda, preslerde ayağımıza topu dolaştırdık. Bir de çok şanssızdık. İşte kalenin dibinden kaçan goller, kaçan penaltı. Belki
Golü kaçıran arkadaşa en kötü diyebilir miyiz bu durumda?
ya demeyelim, takım olarak kötü diyelim. Ben arkadaşları kötülemek istemiyorum ama tehditler alıyorum.
Çok politik gördüm sizi Levent Bey.
Ondan dolayı olabilir. Yani burada bir rock modunda olmayalım lazım. <laughs> Ozan Kütahyalı modu olmayalım yani. Ama takım olarak kötülük. Belki golleri atsaydık Ne bileyim hani bu kadar erken kopmazdı maç. E, o da biraz şanssızlığımız yani bizim.
Evet, yani farkındaysanız ben bugün siyah giyindim.
Evet.
Sizin yasınızı tutuyorum Levent Bey.
Evet.
Evet.
Şimdi ben şöyle tabii maç kadroları belirlendiği zaman aslında güçlerin eşit olduğunu söyledim. Çok böyle fark yoktu. Diğer rakip tabii herkes B takımının daha kuvvetli olduğunu söyledi ama ben katılmadığımı ilettim. Netice itibariyle Kaan kalede müthiş bir performans da gösterdi gerçekten. Çok da top çıkardı.
Evet.
Yani evet, Doğan, Doğan zaten her zaman bizim panterimiz sağ olsun.
Doğan da çok iyiydi. Doğan iyiydi.
Doğan kıyafetini ben çok beğeniyorum Doğan.
Yani son maçlarda çok üst düzey performans gösteriyor.
Doğan çok iyiydi. O zaten renk, kıyafetin renginden gözlerimizi aldı.
Evet.
Yani kaleyi şaşırdık biz
Evet.
Evet.
Doğan'dan dolayı.
Yani Dinçer zaten sahada varını yoğunu verdi. Yani evet.
Ya Dinçer sesiyle, varlığıyla, nidalarıyla.
Ya zaten ben Dinçer'le diyor ya abi işte herkesi motive ediyor arkadaşım, daha ne yapsın yani.
O hadi! Hadi!
Adam size can vermeye, kan vermeye çalışıyor.
Evet.
Ben rakip takımda hep şunu görüyorum nedense. Yani maç iki iki çekişmeli geçen bir pozisyondayken e, üç iki dört iki oldu, hemen garda düşüyor, dağılıyor. İşte buna bir önlem almak lazım. Burada da Dinçer kardeşim elinden gelen her şeyi yaptı, takımı tekrar canlandırmaya çalıştı.
Evet.
İşte söylediği sözler ne diyordu?
Hadi!
Ha, hadi
Hadi!
Bir de bir de ben şeyi merak ettim.
evet hadi diyerek. Evet.
Şimdi onun yüzünden ben şeyi öğrendim abi. Röveşata mı? Röveşata mı? Yavaşata mı? Siz hangisini? <laughs>
Bence Tsubasa abi.
Bence yani yavaş atın diyor ki tutabilsin arkadaş topu ve gol atabilsin diyor yani.
Yani o an o nidaları yapınca ayağımdaki top nereye gitti anlayamadım ben.
Evet. Ama ben bir dahaki kurada Dinçer arkadaşımla aynı takımda olmak istiyorum. Çünkü onun üstün performansı benim performansımı da arttırıyor. Biz biliyorsun büyük sahada da beraber oynadığımız zaman onun bindirmeleri ve paslarıyla beraber harekete geçebiliyoruz.
Evet, evet.
Şimdi ben rakip takım için üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani kaç haftadır böyle Levent kardeşim adam süzüldü. yüz on kilodan doksan kiloya düştü kardeşim yenilmekten.
Süzüldü.
Yani daha ne yapsın? Yenilgi yenilgi nereye kadar? Can mı dayanır buna yani?
Yani
E Ersin'e ayrı bir parantez açıyorum, üzülüyorum. Arkadaşım dün akşam dedi ki abi yemekse neyse ben şunu bir an evvel ısmarlayayım da böyle kura mura olmasın, ben eleştiriliyorum. Bunlara alışık değilim diyen bir kardeşimiz.
yalnız maçtan önce bir anekdot söyledi Ersin. Emin demiş ki kardeşine, ben bu maçta yedi gol atacağım demiş. Biz o hırsla çıktık.
Yedi gol atı yedik yedi yedi.
yedi gol atacağım. Acaba orada bir yanlışlık mı var? yedi mi yiyecektik, atacak mıydık onu da bilmiyorum.
Ya da yedi gol kaçıracağım demek istedi acaba.
Ya da o da olabilir.
Yani yedi gol pozisyonuna girdi ama atamadı çünkü.
Yani Emin'e bu konuyla ilgili bir açıklama istiyorum.
Tamam.
Evet.
Ee, o çok önemli. Yani millete, insanları aydınlatalım yani.
Evet.
Ben e, Murat'ın performansını biraz değerlendirmek istiyorum. Birkaç haftadır yükselen bir grafik var. Puanları topluyor. Aynı seviyede de Boğaç aşağı biraz düşüyor.
Evet. Abi neden? Bunun bir belli başlı nedeni var. Çünkü benimle aynı takımda oynamaya başladı Murat.
Ee,
Boğaç da benimle aynı takımda olduğu zaman galibiyet yüzü gördü.
evet, geçen hafta.
Yani burada işin sırrı demek ki ben de, evet ben saha içinde bazen arkadaşlara bağırabilirim, çağırabilirim ama tamamen amacım galibiyeti endeksli motivasyon anlamında yani.
Evet.
Başka bir şey değil.
Peki Ayhan'a da bir parantez açarsak. Yani attığımız gol paslarını bir, yani çok büyük form düşüklüğü var.
Çok güveniyordum sana Ayhan abi.
Ayhan'da çok form düşüklüğü var.
Çok güveniyordum.
Bak yani sonra arkamdan atıyor, sallıyor, mallıyor diye ama ben gerçekleri konuşuyorum.
Yine iyiydin.
İyi miydi?
İyiydin yine. Yine iyiydi.
Şimdi şunu söyleyebilirim.
Geçen haftaya göre iyiydi.
Galip olan herkes iyidir. Galibiyet, galip olan takımda yer aldığı için iyidir yani.
Aa, öyle de abi. Bana abi bana pasları atmadı abi.
üç puan aldım mı kimse kötü oynadı demez abi. Ben, ben sana söyleyeyim.
Ben bunda bir art niyet arıyorum. Bilinçli olarak benim ondan daha çok gol atmamı istemediğinden dolayı pasları böyle abuk subuk yerlere attı.
Yok. Ben Ayhan kardeşimi çok net tanıyorum. Öyle bir bencillik taşıyacak bir adam değil. Pozitif bir insandır.
Neyse.
Arkadaşlarının başarılı olmasını kendi başarısından daha çok ister. Onu da söyleyebilirim yani.
Aramızdaki aramızdaki buzları erittik biz Ayhan'la gerçi ama o mangalı da önümüzdeki hafta mı yapıyorduk?
Tamam. Evet.
Yani burada bir kayıt altına alalım da.
Evet. Maç öncesi falan yapacak onu Ayhan kardeşim merak etme. Verdiği sözü yerine getirir.
Tamam.
Size boğaza nazır güzel bir e, mangal keyfi yaşatacaktır inşallah.
Süper süper.
Önümüzdeki haftaya inşallah takımdaki yer alacak arkadaşlar daha başarılı, daha zevkli maç olur. Ben böyle dokuz üçlük, on bire beşlik galibiyetlerden inan zevk almamaya başladım.
Evet. Bak bakın şurada bir şey izledim.
Yani
Benim oynadığım takım genellikle farklı kazanıyor. Bak rakip olduğum yani yenildiğim maçlarda az.
evet.
Bak az farklı.
Evet, evet.
Evet yani burada kendime biraz pay çıkarmak istiyorum yani.
Muratçım burada senin senin altmış dakika bitmek bilmeyen bir enerjin var.
Ben çok dengeleri bozuyorum anlaşılan.
Yani mağlup da olsan, mağlup da olsan rakibini kovalıyorsun.
Evet lütfen. Evet gelin bana gelin.
Görev adamısın bir kere her şeyden önce yani.
Evet.
Şimdi ben burada biraz objektif olmamız lazım. Biz burada altmış birinci dakikada maçı yorumluyoruz. Şimdi Murat'ı beni yorumlamak değil.
Evet.
Amaç buradaki arkadaşların.
Doğru, doğru söylüyor. Evet. Ona da katılıyorum.
Şimdi kendimizi övmeyelim. Tamam, Murat senin zaten stilini herkes biliyor yani.
Ya Cemal abi
Sıkıntı yok.
Evet.
e, az evvel anlatıyordu. Şu çalımı bir anlat da. Bu hani Boğaç'ın bir beli kırıldı. Ondan sonra gidebildin mi Boğaç'a ve sen götürdün. Nasıl? İyi miydi?
Boğaç'ı hastaneye kaldırdık. Boğaç çok üzgünüm kardeşim.
Çalımdan dolayı mı yoksa fazla yedi dondurmalardan dolayı mı?
Geçmiş olsun.
O dondurma videoları da var. Onu da YouTube sayfasında paylaşacağız yani. O dondurma nasıl bir dondurma abicim yani.
Evet. E, buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet. Evet.
Vallahi herkes selam yolluyor Boğaç'a buradan.
Evet.
Ee, programı
Evet, neyse program artık.
Programı evet yavaş yavaş sonlandıralım.
bitirelim artık.
Süremiz doldu çünkü.
Evet.
Sırada diğer yayınlar var.
Oo, daha müşteriler bekler.
Bu arada mübarek cumanız kutlu olsun. Herkese hayırlı cumalar.
Hayırlı olsun.
Hayırlı cumalar.
Allah dualarınızı kabul etsin. Özellikle mağlup takımdaki oyunculara bol bol dua etmelerini, önümüzdeki hafta galip gelme dilekleri iletmelerini istiyorum.
Evet. Evet, bir de arkadaşların Facebook sayfasında bu programın linkini paylaşmalarını rica ediyoruz. Değil mi Levent Bey?
Evet, o çok önemli. Ben şimdi paylaşacağım. Bazı arkadaşlar Facebook'ta yok ama onları da bulup ekleme talebi gönderip herkes paylaşsın. Reytingi arttıralım. Ne kadar çok reyting, o kadar çok ekmek. Hadi bakalım.
Evet.
O kadar, o kadar.
Hadi bakalım.
Hadi.
Peki.
Reytingler artarsa halı saha belki bedavaya gelir.
Aynen.
Sponsorlarımız olur.
Aynen öyle. Peki.
O zaman herkes el sallasın.
Herkese iyi haftalar. Haftaya görüşene kadar hoşça kalın.
Haftaya çarşamba günü kura çekiminde bekleriz.
Şöyle kağıt.
Evet.
Evet. Evet.